Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözer, modern fizikoliğe hoş geldiniz. Videolarımızı beğenin, abone olun falan filan, Inter Milan, hadi bakayım. Öyle bir seyircilerimiz artık dinleyicilerimizle biz 12-13 yıldır bu işi yapıyoruz. Evet kardeşlerim, şimdi basınçla ilgili ne yapacağız? Özet konu anlatımı yapacağız. Basınç nedir? Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç diyoruz. Yani basınç eşittir yüzeye etki eden dik kuvvet, doğru mu? Bölü yüzey alanı. Yüzey alanı. Aslında buradaki yüzey alanı derken cismin, değil mi? Nedir kardeşim? Veya kuvvetin şu uygulandığı yüzeyin alanı. Evet, orada onu anlatalım. Buradaki dik kuvveti neyle gösteriyoruz? F ile. Bölü kesit alanı. Şimdi kuvvet vektörel bir büyüklük ama arkadaşlar basınç her yöne veya çok farklı yönlere olduğu için basınç skaler bir büyüklüktür. Önce onu da hemen söyleyelim. Skaler bir büyüklüktür. Görüldüğü gibi türetilmiş bir büyüklüktür. Birim yüzeye etkiden dik kuvvet. Kuvvetin birimi neydi? Newton. Alan birimi metrekare. Newton bölü metrekarenin özel ismi ne? P ile gösteriyoruz. P'nin Pascal'ı ya da Pascal'ın P'si. Pascal amcamız bu mevzuyla ilgilendiği için onun şerefine Pascal demişler. Evet kardeşim, şimdi biz basıncı katı, sıvı, gaz ve akışkan basıncı olmak üzere bu alt başlıklarda ne yapıyoruz? İnceliyoruz. Katıların basıncı ağırlıklarından dolayı değil mi? Katının bir ağırlığı var. Onun etkiden yer çekimi kuvveti var. İşte burada aslında hani biz basınca dedik ki dik kuvvet bölü yüzey alanı ya, S ya da A ile gösteriliyor. Burada A ile gösterildiği için ben de A ile gösteririm ama bazı kitaplarda A yerine S ile de gösterilebiliyor değil mi? Şimdi işte buradaki kuvvet yerine ne gelmiş kardeşim? Ağırlık. Peki ağırlık neydi zaten? Bir cisme etki eden yer çekimi kuvveti değil mi? Yani ağırlık bir kuvvettir. Ağırlık da vektörel bir büyüklüktür. Yönü nereye doğrudur? Ağırlığın dünyanın merkezine doğru. Ağırlığı da neyle gösteriyorduk kardeşim? Kütle çarpı yer çekimi ivmesi. Peki kütle, bundan önceki konumuz öz kütle. Mübarek deve, M eşittir deve değil miydi? D, V, G ile gösteriyoruz. İşte kardeşim, ister cisim böyle dursun, ister böyle dursun. Ağırlık değişir mi? Değişmez. Demek ki katılarda basınç kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Evet.
Şimdi anam babam buradaki kuvvet değişmedi. Fakat yüzey alanı değişti değil mi? Diyelim ki kesit alanımız ya da buradaki yüzey alanımız S'e 3S olsun. O zaman kesit alanı 3 katına çıktığı için basınç ne olur? 3'te 1'ine iner. Basınç 3'te 1'ine iner. Şimdi bak basınç kuvvetle doğru orantılı, kesit alanıyla ters orantılı. O zaman basınç kuvvetle doğru orantılı, yüzey alanı veya kesit alanı ile ters orantılıdır. Mesela diyor ki vatandaşın biri iki ayağı üzerinde dururken bir ayağını havaya kaldırırsa yere uyguladığı basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir?
Artar.
Basınç artar değil mi?
Hı hı.
Basınç kuvveti değişmez.
Sabit.
Evet, sabit. Çünkü ağırlığı değişmez. Güzel. Şimdi anam babam tabii ki katılar üzerlerine uygulanan kuvveti ilettikleri için mesela diyelim ki şurası kesit alanı S olsun, 3S olsun. Buradaki basınç GK artı GL bölü ne diyeceğim? 3S. Ya da SL değil mi? Ya da AL diyelim. Yani çok önemli değil. Aha AL. Şuradaki ise K'nın yaptığı basınç ise GK bölü AK. Doğru mudur? Evet. Şimdi mesela kardeşim bazı veriler verelim. S'e 3S diyelim. Buradaki efendime söyleyeyim basınç da 2P'ye efendime söyleyeyim P olsun. Buna göre GK bölü GL nedir? GK bölü GL nedir? Şimdi bu 2P eşittir GK bölü S mi? Peki bu P eşittir GK artı GL bölü 3S midir? Evet. Taraf tarafa oranlarsın. Bak bu tür sorularda çok kolay. Bunları yaptın. Aha bu, aha bu. Çaktın. 2 bölü 1 eşittir. Ters çevirip çarptın. 3K diyelim. G'lerle uğraşmayalım. Alt taraf ne? K artı L. O zaman 2K artı 2L değil mi? 2K artı 2L eşittir 3K. K'yı buraya attım. 2L eşittir K. K eşittir 2L. Bu kadar. Şimdi kardeşim önemli bir durum var. Eğer bizim katı cisim düzgün prizma ise, yani düzgün yükselen, kesit alanı değişmeyen, diyelim kesit alanı hep A ya da S, yüksekliğimiz de H olsun. Şimdi bir düzgün prizmanın hacmi, hacim, taban alanı çarpı yükseklik değil mi?
Peki bundan önceki konumuzda mübarek deve, M eşittir deve. V yerine de D çarpı A çarpı H yazdım mı? V yerine de bunları yazdım. Peki ağırlığımız G eşittir mg midir? Yazıyorum M yerine D çarpı A çarpı H çarpı G. Peki buradaki basıncımız ağırlık bölü kesit alanı değil miydi? Tam ağırlık yerine bunu yazıyorum. D çarpı A çarpı H çarpı G. A bunlar gider. O zaman basınç ne oldu? H, D, G. İşte katı cisim düzgün prizma ise katı basıncını kardeşim sıvı basıncı gibi düşünebiliriz. Okey? Çok önemli. Yani görüldüğü gibi neye bağlı değil? Kesit alanına bağlı değil. Sen bunları böyle dilim dilim yapsan, şöyle dik kessen basınç ne yapmaz?
Değişti.
Heh. Evet kardeşim, burada ne anlatılmak isteniyor? Diyor ki kardeşim, katılar uygulanan kuvveti aynen iletir. Katılar uygulanan kuvveti. Ama yüzey alanı değiştiği için basınç değişir değil mi? Evet. Buradaki diyelim F1, F2, F1 eşittir F2. Ama buradaki basınç A, F bölü A1, buradaki F bölü A2. Tabii ki A2 daha küçük olduğu için buradaki mesela yüzey alanı diyelim ki ya da 100A ya A. O zaman buradaki basınç P'ye 100P. Basınç ne oldu? 100 katına çıktı. Evet. Şimdi tabii biz bazı durumlarda basıncı arttırmak istiyoruz değil mi? Bazı durumlarda basıncı azaltmak istiyoruz günlük hayatta. İşte Kurban Bayramı'nda bıçakların değil mi bileylenmesi, niye? Et kesilecek değil mi? Keskinleştirilmesi, işte yüzey alanı küçülüyor. Yüzey alanı küçülünce basınç artıyor. Evet, çivi ve iğnelerin ucunun sivrileştirilmesi değil mi? Basıncı artırıp rahat bir şekilde yüzeye gömülmesi. Leken denilen kar ayakkabılarının kullanılması. Ona da leken deniliyormuş. Ben kar ayakkabısı direkt diyordum. Evet, iş makinelerinde palet kullanması basıncın azaltılmasına yönelik uygulamalardır. Evet. Şimdi mesela buradaki vatandaş şu efendim söyleyeyim yedek teker gibi, bazen bunlar ne yapılıyor kardeşim? İndiriliyor, bazen kaldırılıyor. Evet. Sebep ne? Eğer yükü yoksa bunu kaldır. Ne diye yani bunlar burası? Gibi. Şimdi anam babam, buradaki kuvvet F, buradaki kuvvet F ama buradaki kuvvet mesela dersek yani F1 eşittir G, F2 eşittir G, buradaki kuvvet F3 eşittir G artı şu uygulanan kuvvet değil mi? F. Şimdi şöyle bir soru sorsam ayıp olur mu? Diyelim ki kardeşim şurada F kuvvetini uyguluyorum. Buraya 2F kuvvetini uyguluyorum. Şu yüzey alanı A1, bu yüzey alanı A2. Basınçlar eşit olduğuna göre A1 bölü A2 nedir? Burada kuvvet olarak ne alırım? G eksi F değil mi? F yukarı doğru. O zaman basınç P G eksi F bölü A1 eşittir. Aşağı doğru değil mi bu? G artı G artı 2F bölü A2. Ama buradan A1 bölü A2'nin tam değeri de çıkmayabilir. Evet. Çıkmayabilir. Burada efendim söyleyeyim soruyu biraz daha düzenleyebiliriz. İşte burayı A, burayı 3A aldım. Şimdi diyelim ki dedik ki işte bu kendi halinde dururken basınç P'ydi. F kuvvetini uygulanınca basınç 3 bölü 5. Burada 3 bölü 5 P oldu. O zaman burada kaç P olur? Burada P, burada 3 bölü 5 P, burada nedir? O zaman bunu efendime söyleyeyim P dediğimiz G bölü A, 3 bölü 5 P dediğimiz G eksi F bölü A, sonra P3 dediğimizde G artı 2F bölü 3A yerine yazarak bulabiliriz. Şimdi anam babam bunun derdi ne? Şimdi buradaki dedik ki biraz önce eğer katı cisim düzgün prizma ise basıncımız neydi? HDG. Yani kesit alanına bağlı değil. Şimdi mesela burası S'e 3S olsun. O zaman bunun ağırlığı G'ye 3G olmaz mı? Burada toplam bu G, 3G'de bu. Toplam ağırlığımız ne oldu? 4G. Buradaki basınç dediğimiz 4G bölü 4S. Aha gitti G bölü S. Bu da zaten direkt G bölü S. Bu da 3G bölü 3S. İşte bak. Demek ki kesit alanına bağlı değil. Demek ki düzgün prizma ise basınç kesit alanına bağlı değil. Dikkat edersen basınç dayanıklılığın tersi değil mi? Dayanıklılık kesit alanı bölü ağırlıktı. Tam tersi. İşte o da düzgün prizmalarda, düzgün yükselen prizmalarda neye eşitti, neyle orantılıydı? 1 bölü H'la. Yani kesit alanına bağlı değil. Demek ki cisim düzgün prizma ise basınç ya da dayanıklılık kesit alanına bağlı değil. Basınç yükseklikle doğru orantılı görüldüğü gibi dayanıklılık da yükseklikle ters orantılı. Yani bir nevi basınçla dayanıklılık ne kardeşim? Birbirinin tersi.
Ters.
Heh.
Evet sevgili dostlar, ne? Bazı kardeşim katı kristal demek hepsi değil. Üzerine basınç uygulandığında iki nokta arasında elektrik akımı oluşuyor. Bu olayı piezo elektrik deniliyor. Piezo denilen bir vatandaş böyle bir İtalyana benziyor değil mi? İsim olarak da evet, İtalyan bir vatandaş. Şimdi ne diyor? Katıların kendi alanına karşı dayanıklılığının bak onların yüksekliğe ters orantılı olduğunu biliyoruz. Dayanıklılık neydi kardeşim? Orantılıdır 1 bölü H. Silindir, dik prizma gibi sabit kesit alanı düzleş cisimlerin hepsine düzgün prizma diyoruz. Yere yaptığı basınç da onların yükseklikleriyle doğru orantı. Biraz önce ispatını yapmıştım. H, D, G değil mi? Yani basınç da bir nevi basınç orantılıdır H. Dayanıklılık ise 1 bölü H. Evet sevgili dostlar, şimdi katıların değil mi, basıncının özetini yaptık. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler, bol güneşler.